Merhaba arkadaşlar, Villaniz Burada ekibinden ben Ecem. Bugün sizlerle Kalkan'ın Kördere mevkisinde bulunan iki kişi kapasiteli Villa Alaca'nın tanıtımına geldik. Şöyle bir bahçe alanımızı gezelim. Ben de o sırada arka fondan size biraz villa özelliklerinden bahsedeyim. Burası konum olarak Kalkan merkeze yaklaşık 10 dakika özel araçla. İki kişi kapasiteli, balayı çiftiyseniz ya da sevgiliniz ya da eşinizle güzel bir tatil geçirmek istiyorsanız bu villamızı tercih edebilirsiniz. Çok uzatmadan içeriye bir gezdirelim. Burası salon kısmımız. Yine aynı şekilde her villada olduğu gibi mutfağımız da mevcut. Mutfakta kendi evinizde yemek hazırlarmış gibi malzemelerinizi alarak yemeklerinizi yapabilirsiniz. Bu villamız kış aylarına da uygun bir villa seçeneği arasında. Çünkü içerisinde kapalı havuzu mevcut. O yüzden kış düğünü yapanlar da bu villayı tercih edebilir rahatlıkla. Burası kapalı havuzun olduğu kısım. Ben şöyle sizi daha rahat görebilmek adına buraya geleyim. Dediğim gibi kış aylarına da uygun bir villa tercihi olduğu için 12 ay boyunca hizmet veren villalar arasında. Eğer bu villayı beğendiyseniz bize WhatsApp'tan ya da Instagram DM üzerinden ulaşarak rezervasyon ya da tarihler, fiyatlar hakkında bilgi